İyi günler sevgili oyun geliştiricileri. Bugün yine haftanın salı günü ve her iki haftada bir Fab üzerinden 3 tane bedava asset paketimizi satın almayı unutmuyoruz. Bu videoyu da bir hatırlatıcı olarak aynı zamanda kabaca üzerinde neler içerdiğini anlatarak başlayacağım. Kısa hatırlatma, oyunumun Steam sayfasını açtım. Wishlist ederek destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, öncelikle bunlardan önce şeyden bahsetmek istiyorum. Bir tane çok büyük güzel bir paket yayınlandı. Koridor Megascan Sample diye. Bir koridor aseti içeriyor ve buradaki her şey %100 bedava. Eğer ilgileniyorsanız, böyle bir alan yaratmak istiyorsanız gerçekten çok üst kalite bir asset paketi. Aynı zamanda %100 bir bedava, yani kullanmanızda herhangi bir sıkıntı yok Unreal Engine olduğu sürece. Peki bu 3 asset paketimiz hangileri? Limited Time Free'ye basarsanız arkadaşlar burada 3 tane paket olduğunu görürsünüz. Military Training Facility, Wood Monster ve Modular Dungeon'mış. Sizle beraber ilk kez bakacağım ben de. Decagon'danmış. Decagon benim de bildiğim bir firma zaten. Güzel de iş yapıyorlar. Realistic environment oluşturma konusunda bayağı iyiler. Böyle bir simülasyon oyunu için belki bir atmosfer yaratmak için bir atış alanı parçaları içeriyor. Aynı zamanda borudur, şudur, budur, zemindir. O tarz ekstra yapıları da var. Training Facility'de arkadaşlar hem silah atma yeri hem de farklı şeylere atma yeri var sanırım. 173 tane mesh varmış ve texture size'ları da oldukça üst kalitede var. İstediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Bu Unreal Engine için sadece, bilginiz olsun. Alırken profesyonel seçerseniz daha iyi olur. Olur da 100.000 review'u geçerseniz, şöyle kendimi sola alayım. Burada profesyonel seçerseniz arkadaşlar daha şey oluyor, iyi oluyor. Çok da bir fark yok yani 100.000 dolar kazanmanız lazım son 10-12 ayda ki bunu alırsınız. Ama siz yine profesyonel alın, alamadıysanız da problem değil. Buy now diyeceksiniz. Buy now dedikten sonra tabi Fab hesabınıza, Epic Games hesabınıza bağlı olması lazım. Olduktan sonra Place Order dedikten sonra bu 4100 TL'lik alışverişimizi bir tamamlayıp satın almış olacağız. Bundan sonra istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Herhangi bir problem olmayacaktır. Wood Monster isminde bir karakter paketi. IK'si de var sanırım. Var. Şöyle bir showcase'ine bakalım.
Hello everybody, here's Thomas from
Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Farklı varyasyonları da varmış. Merak ettim varyasyon olarak ne var diye. Sadece birkaç ip rengi farklı sanırım. Burada ne diyor? Bone transforms in many. Ha, kemikleri de doğru yapılmış diyor. Birkaç tane de default animasyonlarda nasıl gözüktüğü varmış. Bayağı hoş, kaliteli bir asset karakter bu arada. Belki player olarak kullanırsınız.
Ekstra özelleştirme seçeneğimiz ne kadar var? Bayağı var aslında. Buradaki detayları falan değiştirebiliyorsunuz. Genel rengini de değiştirebiliyor musunuz? Okey, yani mavi kırmızı falan istediğiniz gibi yaparsınız. Düşman olarak kullanabilirsiniz. Biraz zorlarsanız karakter olarak da kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir pakete benziyor arkadaşlar. Oldukça güzel. Bunu da alalım. Profesyonel olarak. Buy now diyelim. Tabi detaylı açıp incelemiyorum. Birincisi zamanım olmadığı için. İkincisi de çok da teknik bir şey içermediği için aslında. Burada da Modular Dungeon Collection var. Modüler dediğine göre modüler ne demek? İstediğiniz gibi birleştirebiliyorsunuz demek. Yani parçaları ona göre dizayn edilmiş demek. Böyle bir dungeon paketi varmış. Biraz daha crypt, biraz daha mezarlık havası da var. Bayağı da var aslında parça olarak, değil mi? Bir iskelet de var hatta. Düşman olarak kullanabileceğiniz parçaları da var. Klasik işte zemindir, şudur budur var. Onun dışında çok da bir şey yok. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir alan oluşturabiliyorsunuz. Gayet gayet güzel bu da. 67 tane modüler piece'i varmış içinde, parçası varmış. Bunu da profesyonel olarak alalım ki mutlu olalım. Bu da 10.000 liraymış. Normalde bayağı bir kar etmiş olduk sanırım. Bu 3 tane asetimiz bu 2 hafta için var olacak. 2 hafta sonra ben yeni bir video çektiğim zaman bunlar gidecek. Yani almayı unutmayın. Sonra kaçırabilirsiniz. Bu sayede kütüphaneniz genişleyecektir. Bunun dışında arkadaşlar benim sponsorum olan Lerte Studio'nun aset paketleri var. Hatta Decagon'la çalışıyorlar. Oradan biliyordum zaten. Burada gördüğünüz gibi 5 tane paket var. Hem Unity hem Unreal hem Godot için ufak paketi var. Bunlar beşerli paketler. İçeriği biraz farklı. Özellikle Unreal olanı tavsiye ederim Ultimate Level Art Tool'dan ötürü. 50 dolardan indirimle beraber 10 dolara düşüyor bu 5 aset paketi. Ve ekstra bir aylık Cosmos üyeliği ve discount da var. Cosmos'u da biliyorsunuzdur beni takip ediyorsanız. Onun dışında 15'er paketlik bir aset paketi var. Bu da 100'den 30'a düşüyor. İndirimli linkiyle. Burada da 15 tane paket var. Bu bayağı büyük. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı karlı. Hem Unity hem Unreal için var. Burada Unity, Unreal, Godot için var arkadaşlar. Aşağıdaki linklerden satın alım yaparsanız bana da destek olmuş oluyorsunuz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğitim videoları gelmeye devam ediyor zaten. Normalde eğitim videolarını mesela atıyorum bu videoyu çektiysem normalde ertesi günü saat 5'ine koyuyordum ki şey olsun falan diye. Artık onu da yapmıyorum. Her gün bir eğitim videosu kanala %100 geliyor şu anda. Devam ettireceğim. 1000 Unreal Engine içeriğine kadar da gitmek istiyorum bu yolda. Beni desteklediğiniz için de teşekkür ediyorum. Efendim, hoşça kalın. Bay bay.